Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'ni anlatıyoruz. Bu yüzyıla Osmanlı dağılma dönemi diyoruz. Osmanlı Devleti'nin dağılma devri bin yedi yüz doksan iki yılında başlar, bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar devam eder. Tarih bilimcileri bunu böyle sınıflamışlar, böyle kabul etmişler. bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması'yla Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunun kabul edilmesiyle artık Osmanlı Devleti'nin kuzeyde Kırım üzerinde hiçbir hakkının kalmamasıyla başlar. Saltanatın kaldırılması, devletin tamamen yıkılmasına kadar devam eder. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda dağılma döneminde dış politikası, devlet toprak bütünlüğünü korumak için denge politikası izleyerek devletler arası rekabetten faydalanmaya çalışmıştır. on dokuzuncu yüzyılda iç politika ise her alanda Avrupa örnek alınarak yapılan ıslahatlarda devlet çöküntüden kurtarılmaya çalışılmıştır. on dokuzuncu yüzyılda devletlerle ilişkilerine bir bakacak olursak Osmanlı Devleti'nin, İngiltere bu yüzyılda bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü kendi menfaat ve çıkarları gereği korumaya çalışmış. Ancak bu yüzyıldan sonra Osmanlı Devleti'nin topraklarını Mısır, Orta Doğu üzerinde parçalama politikalarına girişmiştir ve devleti parçalamak için faaliyetlerde bulunmuştur. Osmanlı Devleti ile İngiltere'nin ekonomik ilişkileri kapitülasyonlar doğrultusunda devam etmektedir. Her fırsatta kapitülasyonları artırmayı, daha fazla daha çıkar elde etmeyi amaçlamıştır. Yine Fransa en büyük rakibi İngiltere'dir. Akdeniz'de, Orta Doğu bölgesinde sömürgelerini korumak amacıyla, daha fazla sömürgeler elde etmek amacıyla Osmanlı Devleti ile ilişkileri Osmanlı Devleti'ni parçalama, zayıf düşürme politikasına yöneliktir. Özellikle Napolyon'un Mısır'ını işgaline kadar Fransa ile ilişkiler dost çerçevesinde devam ederken, bu tarihten sonra Fransa artık Osmanlı Devleti ile tamamen menfaat ve çıkar ilişkisi içerisine girmiştir. Kısa süreli dostluk ilişkileri devam ederken menfaat ve çıkarları zedelenince bu ilişkileri bozmuş, Osmanlı Devleti'nin bir anda düşmanı olmuştur. Yine o da Osmanlı Devleti ile kapitülasyonların sürekli hale getirilmesiyle ekonomik çıkarları vardır. Bu çıkarları daha fazla genişletmek için mücadele vermektedir Fransa.
Rusya bu yüzyılda Osmanlı Devleti üzerinde hedefleri büyük olan, özellikle sıcak denizlere inmek isteyen, boğazlar üzerinde hakimiyet kurmak isteyen bir devlettir. Avrupalı devletlerle bu konuda politikaları çakışmaktadır. Rusya'nın isteklerini İngiltere ve Fransa engellemektedirler. Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan sonra elde ettiği fırsatları engellemeye çalışacaklardır. Rusya'nın da amacı Osmanlı Devleti'ni parçalamak. Özellikle bin sekiz yüz elli üç elli altı Kırım Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'ne hasta adam olarak bakmaktadır. Bu tarihte Prusya diye kurulan devlet bu yüzyılın sonlarına doğru bin sekiz yüz yetmiş yılında Almanya, yedi tane Alman eyaleti prensi birleşerek Birleşik Almanya'yı kurmuşlar ve Avrupa için yeni bir siyasetin belirlenmesine neden olmuşlar. Almanya'nın kurulmasıyla İngiltere ve Fransa yeniden politikalarını belirlediler. Bu tarihe kadar Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruma politikası takip ederlerken bundan sonra Almanya ile yakından ilgilendiklerinden dolayı özellikle Rusya'ya karşı Osmanlı Devleti'ni yalnız bıraktılar. Yine İtalya'da şehir devletlerinin birleşmesiyle Piemonte, Venedik, Ceneviz, Malta, buradaki papalık şehir devletlerinin birleşmesiyle Birleşik İtalya oluşturdular. Yine bin sekiz yüz yetmişli yıllarda. İtalya'da İngiltere Fransa'ya karşı Orta Doğu'da, Akdeniz'de yeni sömürge yolları bulmak amacıyla mücadele verdi. Bu yüzyılda Avusturya ile Osmanlı Devleti'nin herhangi bir mücadelesi, savaşı olmadı. İran'la Doğu'da olmadı. A B D ile zaman zaman ticari ilişkileri oldu. Bu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin devletler arası ilişkilerini bu şekilde değerlendirebiliriz. Dağılma devri siyasi olayları içerisinde Fransa'nın Mısır'ı işgaliyle bin yedi yüz doksan sekiz bin sekiz yüz bir Napolyon'un Mısır'ı işgaliyle başlıyor bu yüzyılın olayları. Acaba Napolyon neden Mısır'ı işgal etmek istedi? Fransa'nın Doğu Akdeniz'de sömürgeler elde etmek istemesi, Osmanlı Devleti'nin kısa sürede yıkılacağını düşünmesi ve bundan pay elde etmek istemesi, en büyük rakibi İngiltere'nin sömürge yollarını kesmek istemesi, Avrupa'da kaybettiği yedi yıl savaşlarını telafi etmek istemesi, Mısır'ın Napolyon tarafından işgali üzerine İngiltere ve Rusya Osmanlı Devleti'ne yardıma gelmişler ve İngiltere Fransız donanmasını Mısır'ın Abukir açıklarında yakarak Burada Fransa'yı etkisiz hale getirmişlerdir. Bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Bu gelişmeyle Ruslar ilk kez Boğazlardan geçme imkanı bulmuşlardır Osmanlı Devleti'ne yardım amacıyla. Böylece Rusya'nın Balkan milletleri üzerinde etkinliği artmıştır. Bu sırada Osmanlı Devleti'nin yeni kurdurduğu, üçüncü Selim'in yeni kurdurduğu Nizam Cedid ordusu Akkı Kalesi önlerinde Napolyon'u tarihinde ilk kez yenmesi Fransa'nın barış istemesine neden oldu ve e, Fransa'nın Mısır'ı işgali bu şekilde önlenmiş oldu. Fransa ile El Ariş Antlaşması yapıldı. Bu işgal ile Osmanlı Devleti ile siyasi ilişkilerini ilk kez bozan Fransa, Mısır'dan çekilmiş oldu. Bunu şu şekilde yorumlayabiliriz. Osmanlı Devleti'nin Fransa'dan tazminat dahi isteyememesinin nedeni, yardım için gelen Ege adalarını işgal eden Rusya ile Orta Doğu'ya yerleşen İngiltere'ye karşı yeniden Fransa'ya ihtiyaç duyulacağı düşüncesidir. Osmanlı Devleti bu olayla tek başına topraklarını koruyamayacağını anlamış ve bundan sonra devletler arası denge siyasetine yönelmiştir. Bundan sonra Akdeniz'de üstünlük İngiltere'ye geçmiş ve İngiltere sömürge yollarının güvenliğini sağlamıştır. Üçüncü Selim'in yaptığı Nizam Cedid ıslahatlarının başarısı burada görülmüştür. Nizam Cedid ordusunun başarısı görülmüştür. Ancak tabii ki çıkacak bir isyanla, Kavakçı Mustafa isyanıyla bu isyanlar, bu ıslahatlar da sona erecek. bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki Osmanlı-Rus Savaşı'nın çıkmasının nedeni, Rusya'nın geçici olarak işgal ettiği Ege adalarını Fransız tehlikesi sürdüğü gerekçesiyle boşaltmaması, Osmanlı Devleti'ne yardım amacıyla gelen Fransız don-, e, Rus donanması, Osmanlı Devleti'nin istemesine rağmen Ege Denizi'nden çekilmemesi, Rusya'nın Mora, Eflak, Boğdan buralarda Sırpları kışkırtması, Rumları kışkırtması, azınlıkları kışkırtması, Osmanlı Devleti'nin Rusya yanlısı tavır izleyen Eflak ve Boğdan beylerini görevden alması. Bu beyleri görevden alınca Rusya ve İngiltere Osmanlı Devleti'ne baskı yaparak bu beyleri geri atamasını istediler. Çünkü Rusya Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma hakkını elde etmiş bulunuyordu. Ortodoksların haklarını koruma fırsatı vardı elinde. Osmanlı Devleti'ne baskı yaptılar. Osmanlı Devleti'nin boğazları Rusya'ya kapatması bu savaşın nedenleri içerisinde söylenebilir. Napolyon Osmanlı Devleti'ni kışkırtması üzerinden savaşlar başlamıştır. Napolyon'un iki yüzlülüğü nedeniyle yalnız kalan Osmanlı Devleti mağlup olarak bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması'nı imzalamıştır. Bu anlaşmayla Rusya'ya toprak verilmiştir. Basarabya toprakları Rusya'ya bırakılmıştır. Prut Nehri sınır olacak denmiştir.
Buna karşılık Rusya da savaşta işgal ettiği Eflak ve Boğdan'dan geri çıkılacak demiştir. bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması'nın en önemli maddesi ise Sırplara imtiyaz verilecek maddesidir. Bunu şu şekilde bir notla pekiştirebiliriz. İlk kez bir azınlığa imtiyaz vermek zorunda kalmıştır Osmanlı Devleti. Fransız İhtilali'nden sonra ilk kez bir azınlığa bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması'yla imtiyaz vermek zorunda kalmıştır. Sırplar imtiyaz elde etmesi, Sırpların imtiyaz elde etmesi diğer uluslara da cesaret vermiş. Bundan sonra Balkanlarda Rusya'nın da kışkırtmasıyla sık sık ayaklanmalar çıkacaktır. Rusya karşısında Osmanlı Devleti siyasi açıdan toprak kaybederek biraz daha gerilemiştir. Bu savaş sırasında Fransızların iki yüzlü politikasından Osmanlı Devleti İngiltere'ye yakınlaşarak İngiltere ile Çanakkale Boğazı ile ilgili Kal'ay Sultani Antlaşması'nı imzalamıştır. Bu anlaşmanın içeriği barış zamanı boğazlardan savaş geçmemesi karar, savaş gemisi geçmemesi kararı alınmıştır. Bu anlaşma boğazlarla ilgili imzalanan ilk anlaşmadır. İngiltere kendi ticari menfaatlerini korumak için boğazlar üzerine böyle bir kayıt koymuş. Bu yüzyılda görülen Osmanlı Devleti'nin en çok uğraştıran isyanlar içerisinde milliyetçilik isyanları bulunmaktadır. Fransız İhtilali'nin ortaya çıkardığı milliyetçilik düşüncesi Rusya'nın Slavcılık, Panslavizm politikası ile Osmanlı Devleti'nin merkezi otoritenin bozulması, yerel yöneticilerin halka baskı yapması bu dönemde milliyetçilik hareketlerinin başlamasında etkili olmuştur. İlk görülen isyan bin sekiz yüz dörtte Sırp isyanıdır. Bu isyan nedenleri içerisinde Fransız İhtilali'nin milliyetçilik düşüncesi, yönetim problemleri, Rusya ve Avusturya'nın kışkırtmaları, özellikle Rusya'nın kışkırtmaları, Bal, e, bu süre içerisinde Osmanlı Devleti Balkanlarda yaptığı savaşlarda Sırpların yaşadığı topraklar büyük zarara uğramıştır. Ve e, Sırplar Rusya'nın kışkırtmasıyla isyana kalkışmışlardır. Ancak Osmanlı Devleti Sırp isyanını bastırmışsa da e, Rusya'nın bu işi takip etmesi bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile Sırplar özerklik kazanırlarken e, bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Ayastefanos Antlaşması ile de bağımsızlıklarına ulaşmışlardır. Osmanlı Devleti'ndeki ilk milliyetçilik isyanı Sırp isyanıdır. Özerklik bir devletin bazı bölgelerinde iç işlerinde serbestlik verilmesidir. Bundan sonra muhtariyet ya da özerklik kelimesini sık sık duyacağız.
Osmanlı Devleti'nde bu dönemde görülen diğer önemli bir isyan Yunan isyanıdır. Yine nedenlerin içerisinde milliyetçilik düşüncesi, Osmanlı Devleti'nin güçsüz olması, Yunanistan'daki Etniki Eterya, o günkü ismi Filiki Eterya adıyla kullanılan cemiyetin faaliyetleri, Akdeniz'e açılmak isteyen, sıcak denizlere inmek isteyen Rusların kışkırtmaları, Avrupalı devletlerin özellikle Rumları, Yunanları desteklemesi, Yunan isyanının çıkmasında, Rum isyanının çıkmasında etkili olmuştur. Buraya şöyle bir not ekleyebiliriz. Avrupalı devletlerin Rum isyanını desteklemesinde Avrupa'daki sanatsal gelişmelerin Yunan hayranlığını artırması etkilidir. Avrupalıların Rumları eski Yunanların torunları olarak görmesi bu siyasi diplomatik gelişmelerde destekte etkili olmuştur. Yunanlar Osmanlı Devleti'nin buradaki valisi Tepedenli Ali Paşa'nın isyanı ile uğraşmasını fırsat bilip Rusya'ya yakın olan Eflak'ta isyanı başlattılarsa da Osmanlı Devleti bu isyanı Eflak üzerinde bastırdı. Kısa bir süre sonra isyan Mora'ya sıçradı ve Mora'da devam etti. Bunun üzerine Osmanlı Devleti Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan destek istedi. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa da isyanı bastırdı. Ancak Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'nın bu isyanı bastırması sorunun çözmesine yetmedi. Avrupalı devletler işe karıştılar ve Osmanlı Devleti'nin Yunanların bağımsızlığını tanımasını istediler. Osmanlı Devleti bunu reddedince tekrar bir taraftan Osmanlı-Rus Savaşı çıkarken bir taraftan da Navarin olayı yaşandı. bin sekiz yüz yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Osmanlı Devleti'nin donanması Navarin limanında Avrupalı devletler tarafından yakıldı. Ve arkasından bin sekiz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Savaşı yaşandı. Ve, e, bu savaşların yaşanması ve Osmanlı Devleti'nin bu savaşı kaybetmesi sonrasında Osmanlı Devleti Yunanların bağımsızlığını kabul etmek zorunda kaldı. Sevgili arkadaşlar, on dokuzuncu yüzyılın olaylarını bu birinci bölümde bu kadar inceliyoruz. Bundan sonraki, e, Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanması, Mehmet Ali Paşa'nın isyanı ve daha sonraki gelişmeler ikinci bölümde inceleyeceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.